Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Emanet videosuyla yeniden sizlerin karşısındayız. Emanet dizisi hızlı çekim şekilde çekimlere devam ediyor. Bildiğimiz gibi yeni bölümün yayınlanacağı tarih artık belli oldu arkadaşlar. beş Eylül tarihinde ekranlara çıkacak olan Emanet dizisinin bakalım yeni bölümlerinde bizleri neler bekliyor. Şimdi setten gelen yeni bir fotoğrafı sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, yeni fotoğraflar, yeni haberler, paylaşımlar geldikçe sizlere aktaracağız. Bunun için izleyip takipte kalmayı lütfen unutmayın. Şimdilik herkese hoş izlemeler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.